Hoş geldiniz. Bu videoda Honor X yedi D'nizde üçüncü parti uygulamalar kullanmadan uygulamaları nasıl gizleyeceğinizi göstereceğim. Bu özelliğe erişmek için ayarlara gitmeniz, ardından arama alanını açıp gizli uygulamalar özelliğini aramanız gerekiyor. Bunu bulduğunuzda üzerine dokunun ve ardından şimdi deneye dokunun. Şimdi altı haneli bir şifre oluşturmanız gerekecek. Uygulamaların gizliliğini ve güvenliğini artırmak için kendi şifrenizi oluşturmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ben varsayılan bir şifre kullanacağım. Sakın e, basit şifreler kullanmayın. Ayrıca bir güvenlik sorusu eklemeniz ve cevabını vermeniz gerektiğini de ekleyebilirsiniz. Mesela örnek olarak şimdi bu soruyu seçelim ve ardından cevabını da hemen verelim. Ve sonra bittiye dokunun. Ayrıca parmak izinizi ilişkilendirerek gizli uygulamalarınızı parmak izinizle bulmak için parmak iziyle ilişkilendir seçeneğine dokunabilirsiniz. Aynı şey yüz tanıma için de geçerli. Ve şimdi gizli uygulamalarınızı buraya eklemek için listeden seçmeniz yeterli. Yani gizlemek istediğiniz uygulamaların yanındaki anahtarı sağa kaydırın ya da bu arama alanını kullanarak onları arayın. Tamam. Ve şimdi uygulamalarınıza kolayca erişmek için onları ana ekrana ekleyelim ve şifreyle koruyalım. Yani gizli uygulamalarınız için bir simge seçerek simgeyi ve adını özelleştirin ve sonra bu simgeye bir isim verin. Bu simgeye tamama dokunun. Ve şimdi bu simgeyi ana ekranınızda bulabilirsiniz. İşte burada. Ve ona dokunduğunuzda erişmek için yüzünüzü, parmak izinizi veya şifrenizi kullanmanız gerekecek. Honor X yedi D'nizde uygulamalarınızı bu şekilde kolayca gizleyebilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer yardımcı olduysa abone olmayı düşünebilirsiniz. Kanalımıza abone olun, aşağıya bir beğeni ve yorum bırakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.